Kuruldu. Ultisini de zincir gibi kullandı. Leylu.
Ban pick Elwind kazanmış bu arada hakikaten çok net bir şekilde ya. Oyunu da çok daha düzgün oynuyor.
Gidemiyor, gidemiyor geri.
Bu sefer olacak. Elwind denedi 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 çekirgede. Buz gibi de kafa, kafadan yedi yani. Elwind domine ediyor biraz sanki ya. Leylu derken Leylu'dan yanıt.
Tutuşu var, tutuşu var, tutuşu var.
Mükafatı alacak Elwind. Leylu'nun belki aradığı açık bu olabilir. Tutuştur olduğunu hatırlatalım çünkü balyoz gibi de geliyor. Hasar yetecek mi son anda Elwind?
Aa! Ve yasaklama seçim ekranındayız.
Bakalım neler yasaklanacak. Bir yandan bu oyuncuların karşısında oynamayı pek sevmedikleri şampiyonları da görme fırsatı bulacağız.
Ve tabi yasaklamalar da Karma, Nasus, Tahm Kench, Zed, Yone ve Irelia. Oy, yine aldı.
Cho'Gath aldı.
Evet.
Karşısında da LeBlanc.
Oo, iki tane. İki tane Doran kılıcı gördüm bir an Leyli'de. Dedim ne oluyor? Bir tanesi Doran yüzüğü yaptı, bir de uzun kılıç aldı.
Hı hı.
Burada birazcık büyü direncine yatırım yaptığını düşünüyor sanırım. Elwind'in ki haksız da değil. Saldırı gücüyle geliyor. seksen dört saldırı gücü var LeBlanc'ın. Geçen seneki dünya şampiyonasını hatırlarsın. Orta koridorda e, Galio LeBlanc eşleşmesi vardı. Galio büyü direnciyle gelip uzun kılıçlı LeBlanc'tan bayağı dayak yemişti.
Evet, evet. O bu arada yerine sabitlemeyi başardı leylunehar. Ya bunu yapmak lazım aslında. Bir kere avantajlı bir takasa girip sonra minyonlara yaklaşmasına izin vermemek lazım. Yalnız Elwind ee, bıraktı hemen tutuşturu. Kazıklı zemini de kullanınca leylunehar sıçramak zorunda kaldı.
Oy.
Çok erken bir dakikada.
Ama işte bak Elwind canı şimdi toparlıyor.
Evet.
Leylu orada bir de otomatik saldırıdan sekti dikenler ve büyük bir can avantajı var şu an Elwind'in.
Tabii manası bitti. Seviyeye ihtiyacı olacak Leylu'nun. O seviye kovalamaya çalışırken Elwind de minyonlar, minyonlardan can doldurmaya devam ediyor ama Leylu'nun canı çok yandı ya.
Leylu yalnız yani araba milyon yüz elli altı altın mı veriyor yani? O neymiş abi? Leylu şimdi oraya gözünü dikti ve aldı.
Kazıklı zemin gelecek mi? Son bir hasara ihtiyacı var.
Ay!
Kazıklı zeminde geliyor ama yani Leylu kendini resmen son anda kurtarıyor kidir. Yalnız gelecek mi Elwind?
Aa! <laughs>
Hayır. Bulamadı bir türlü skoru ama çok yakın.
Cüneyt yapma. Kıyma kendine.
Kule altında. O Elwind'den güzel bir hamle ama yine olmadı.
Aa!
Minyonların hasarı da etmiyor Elwind.
<laughs> Kafayı yiyecek Elwind. Cüneyt'in suratındaki gülümseme Leyli'nin çok acayip bu.
Konuşuyorlar tabii bir de birbirleriyle, değil mi?
<laughs> Aynen aynen. Aynen. Elwind'den N T yalnız orada o sıçra yani çok yakındı. Ama şimdi burada tahriple barikat altını ve koridoru böyle bırakıp geri dönüş yapacak.
Elwind çok daha avantajlı. on dokuz minyonla dönecek. Bir de e, şey aldı, barikat aldı. Yani çok büyük bir altın avantajıyla katılacak buraya.
Üü.
Oo, direkt hayalet pel... Ne? Hayalet pelerin üzerine şey.
Abi on dokuza altı milyon beşti geri döndüğünde.
Bami alevi.
Bir de barikat yani.
Evet.
Diğer taraf dönerken Leylu sadece bir tane kuvvet kitabı almayı başardı. Diğer tarafta ise hakikaten Elwind altı eşya olmak üzere.
Hı hı.
Abartmayayım ama aradaki güç dengesini bu şekilde özetleyebilirim. Seviye farkı da var.
Ya Leylu'nun işi zor ya.
Hayali zincir tutacak ama kazıklı zemin de çarpıyor. Bir de susturmayı mı fulllemiş? Aynen susturmayı. Yabani çığlığı fulllemiş.
Tabii biz o alanı görmüyoruz şu an ama e, o çembere girdiğinizde siz de iyileşiyorsunuz.
Elwind bir daha susturmayı başardı Leylu'yu. Kazıklı zemin tutmuyor.
Ultisi var artık.
Elwind'in sıkıntısı mana sanki ya. Manası bitiyor Elwind'in.
Evet. Ama işte dönüp şimdi oradaki e, sunağı alacak.
Mükafatı alacak aynen.
Aynen. Mü- mükafat mı sunak mı?
Mükafat.
Olduğu yerde sunak herhalde.
Yok yok mükafat.
Burada sunak yok mu hiç?
Bunun adı mükafat.
Bunca yıldır beni kandırdılar mı? İnanılmaz. Teşekkür ederim Scarlett.
Onlara çıktığından beri mükafat diyorum, öyle kaldı bende ya.
Bak abi sunak olmasın.
Galiba Yadigar biliyor musun onların ismi?
<laughs> Abi karıştırma onu işte.
Ama Yadigar da hiç... O bu arada Elwind yine yakalamayı başarmış Leylu'yu ama kuleden de çok hasar aldı. Yani bir tanesinin canı azalıyor, diğerinin manası azalıyor. Manası azaldığı için bitiremiyor. Bitirici vuruşu yapamıyor Elwind bir türlü.
Ben sana başka bir şey daha söyleyeyim.
Tabii.
Leylunehar'ın minyonu azalıyor sürekli. Öyle bir sıkıntı var.
Evet.
kırka on yedi neymiş? yüz milyonda bitirir Elwind bu gidişle. Sen nasıl <laughs> bölündün acaba? Minyondan mı yedi?
Ee, minyondan yedi. Yalnız bu hiç mantıklı değil. Tutuştur. Bir dakika ya, ölecek mi? Ölecek mi? Ölmedi hala Elwind. Tutturabilecek mi yeteneğini? Hayır, tutturamadı. Leylu yine hayata tutunuyor.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kazıklı zemin tutmayacak. Leylu dalga mı geçiyor yoksa?
Leylu!
<laughs> Ee, şans mı yanında bilmiyorum.
Ateşle oynuyor ya.
Aynen öyle.
Abi dön gözünü seveyim. Ben gelip B tuşuna basacağım ya.
Vallahi ben gerildim ya.
Vallahi gidip içeride B tuşuna ben basacağım. Yapma gözünü seveyim.
Elwind'de şimdi sıçra da var. Yani şey de yapabilir. Yine bu kadar azalttığı zaman rakibinin canını gidip sıçra ulti tutuştur da bırakabilir. Buradan itibaren bir şey diyeyim mi? Bence <laughs> Elwind bayağı eğleniyor bu arada. A P kasabilir gibi geliyor bana.
Ya bu arada yatırım yapıyor da Elwind. Yetenek gücüne karşı, büyü direncine karşı. Diğer tarafta savaş çizmeleri falan var yani.
Şeyi de aldı. Ee, dikenli yelek de aldı.
Yok ya, bu dakikadan sonra ölmez Elwind. Ya kule altına girip kuleyle falan öldürmesi lazım Leyli'nin. Başka türlü olmaz yani.
Birazdan alan daralmaya başlayacak çünkü.
Eli yine susturuldu. Ultisinin de zincirini kullandı taklitle. Bir de orada kazıklı zemin. Oh! Leyli.
Bumpy Elwind kazanmış bu arada hakikaten çok net bir şekilde ya. Oyunu da çok daha düzgün oynuyor.
Gidemiyor, gidemiyor geri. Oh son anda.
Yine gidemedi. Ultisi hazır bu arada. Bu sefer olacak. Elwind denedi denedi denedi. Çekirgede bir sıçradı, iki sıçradı, üç, dört, beş de sıçradı, altı da sıçradı. Yedinciye sıçrayamadı ama.
Ama Çekirge'nin iyi performans.
Bayağı bir sıçradı. <laughs>
Ya şey vardır ya, iki tane boksör böyle karşıda çıkar.
Hı hı.
Böyle bir tanesi yumruk yer yer düşmez düşmez. Filmin sonuna doğru böyle artık düşer ama alkışlar insanlar iyi savaştı diye.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ya
Seçim yasaklamada Leylu zaten çok dezavantajlıydı. Bir de bir kere çok at avantajı ele geçirdiği zaman Leylu ne yapsın, yine de denedi, olmadı diyelim.
ve maça da geçiyoruz yasaklama seçim ekranına. Bence Cho'Gath yasaklar ya Leylu. Onun şampiyon havuzunda çok ters gibi hissettirdi.
Zed mi?
E, geçen maçta yasakladı son yasaklama.
Ben çok kuvvetli bulmuyorum ya.
Elwind'e karşı belki özel. Elwind seviyor böyle şampiyonları.
Geçmişten beri seviyor biliyorsun.
Ya dövüşçü oynamayacaksan. Evet. Ya Leylu diyor ki ben büyücü oynayacağım. Ben büyücüden devam edeceğim. Ben onları biliyorum diyor. Diğerlerini bilmiyorum. Elim ayağım tutmuyor diyor belki.
Öyle demiyor aslında.
Belki diyordur, bilmiyorum. Direkt set kilitlendi. Hadi bakalım.
Ya yayınlarında çok fazla spamladığı için ben ilk maçta da bekliyorum ama orada birazcık daha eşleşme olarak daha iyi oldu çok ama bu maçta direkt gözünü kırpmadan seti çekti ki yani Elwind seti de bir farklı olur. Diğer tarafta Darius güzel bir eşleşme aslında. Yani Darius set eşleşmesi kimi daha avantajlı görüyorsun?
Set.
Ben de set diyorum.
Hı hı. Set avantajlı ya. Set'in bir ve biri hakikaten değişik.
Bakalım bir yanda Bami'nin közü, diğer tarafta Doran kılıcı, Doran kalkanı, yine klasik Leylu başlangıcı. Bu arada Elwind kuleden de yedirdi bir tane. Hop! Bir de orada gerçek hasar vurdu. Leylu bu takası çok net bir şekilde kaybetti. Peki Elwind'in Doran kalkanı alma işi seni üzdü mü? Bu kadar anlattım.
Hmm, birazcık üzdü. O herhalde şeyle Bami ile başlayabilmek için altın yetmedi galiba. Ama yine de dayak atıyor ya, baksana.
Sanki. Evet.
Leylu hemen çekti Elwind'i. Bu arada agresif bir sıçra tutuşturu geliyor Elwind'den.
Yok, Elwind'in bu şampiyonla şakası yok ya. Onu çok net biliyorum yani.
Evet evet. Balyoz gibi de kullanacak.
Yani orada devam etseydi iki tane otomatik saldırıdan sonra dediğin gibi e, Balyoz gibinin gerçek hasarıyla muhtemelen skor gelecekti.
Hatta bir yerden sonra şey de olabilir. Bu ne güzel kamera açısıymış ya.
Bu sabahtan beri acayip güzel açılar var.
Teşekkürler Reji.
Ay!
Balyoz gibi de kafa, kafadan yedi yani Leylunehar. Elwind domine ediyor biraz sanki ya. Leylu'yu derken Leylu'dan yanıt yok, gelemedi.
Tutuştur var, tutuştur var, tutuştur var. Aa, yetmedi. Ben de heyecanlandım, tutuşturu var değil mi?
Ee, şimdi mükafatı alacak Elwind. Leylu'nun belki aradığı açık bu olabilir. Tutuştur olduğunu hatırlatalım çünkü balyoz gibi de geliyor. Hasar yetecek mi son anda Elwind?
Aa! Son anda.
bir ve biri kazanmayı başarıyor.
İlk maçta bence daha seçimden kaybettin Leylu. LeBlanc'la Cho'Gath'i nereye keseceksin, ne zaman keseceksin değil mi yani?
Valla benim bu Red Bull özellikle bu sene ters o matchup lanetine yakalandım. Acayip ya, hangi şampiyonu seçsem karşıma acayip bir ters pick geliyor. Sağlık olsun.
Anladım. Peki o zaman mikrofonu biraz da kazananlara takdim edelim. İstersen Elwind'cim, senin için ilk maç uzun sürse de çok rahat bir matchup'taydın bence.
Alayım biraz. Merhaba.
Ne düşünüyorsun?
İlk oyun çok kolaydı çünkü yani seçimlerden dolayı ama ikinci oyun kaybedeceğimi düşünüyordum açıkçası. Darius yeniyor normalde seti. İyiydi ya. Eğlendim ben. Erken final olduğunu düşünüyorum bunun. Bu maçın özellikle. Erken finaldi.
İddialı değil mi biraz ya?
Yani bilmiyorum. Cüneyt, senin gözlükleri ben alayım istiyorsan çünkü benim <laughs> oyunda playlerim göz kamaştırıyor kanka. Rakibe verelim gözlüğü. Yani öyle.